Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Uşak'tan yeni bir sabah. Bugün Serdar abiyle beraber namı değer Kadı Dayı'yla yoncalarımızı sulamaya geldik. Şimdi ufak bir bor döşeme işlemimiz var. Boruları döşedikten sonra hemen çaydan suyumuzu açacağız. Haydi bismillah. Evet, vanamıza geldik. Az önce bayağı bir ıslandım maalesef. Evet, hadi bismillah. Tabancaların sesini duyabiliyorum. Tabancalar ıslık çalmaya başladı. Şu an borular su dolmak üzere. Borular tamamen dolduktan sonra tabancalar dönmeye başlayacak. Yalnız su kuvvetli herhalde dayı.
Evet.
Birkaç saniye içinde tabancaların tamamı dönecek. Şöyle bizim tarafa bakalım ne var ne yok. Dönmeyen, atmayan. Arkadaşlar şu an bir tarlaya 3 saat zaman verildi. Yani 3 saat sonra buralar kapanacak. Şu biraz zayıf gibi geldi gözüme. Şuna bir bakayım. Tamam, bu da dönüyormuş. Şunları ufak bir ayar yapalım. <clears throat> Şunun kısa tarafını biraz daha kısalım. Şuraya da bir tık <clears throat> değdirelim. Şu şekil güzeldir. Burada var zaten. Şuraya döşeceğiz biz. Tam hattımızı şuradan döşeceğiz.
Evet arkadaşlar, boruları döşemeye başladım. Vallahi boruları döşüyoruz ama tanzik sıfır maalesef. Gördüğünüz gibi 20 tane tabanca vardı. 10 tanesini falan kapattım. 7-8 tanesi bile dönmüyor. Yine de belki düzelir, düzeltirler diye bir umut. Borularımızı ben döşeyeyim. Hazır olsun. Normalde bu tarlaya boru döşemeyecektim bu tarafına. Hani aktar dökter yapıyordum. Ryegrass tarlasını söktüğüm için borular ve tabancalarım arttı. Oo, bunu yarılmış bu. Yaklaşık 7 tane boru zayiatımız var. Bu da onlardan birisi. Bunları artık kesip biçip birleştireceğiz bir şekilde. Şu sağlam boru. Ya hava berbat sıcak ya. İnsan nefes alamıyor. Herkes tarlaya gelip gidiyor. Ama ne fayda. Evet arkadaşlar. Dün tarlamızı sulayamadık. Bugün sabahtan geldik. Sabah 4-5 tabanca anca dönüyordu. Bilmiyorum, şu an tanzikler biraz iyi gibi gözüküyor. Bir tarafı suladım. 6-6 suluyordum normalde. Şimdi tanzikler biraz yüksek. Şu tarafı komple kapattım. Bu tarafı açtım. Yaklaşık bir saat oldu. Şimdi şuradan birkaç tabanca daha açacağım, deneyeceğim. Eğer tanzik düşmezse şöyle bir 8-10 tabanca dönsün. Şöyle en baştan kapata kapata böyle tabancalarımızı açacağız. Şimdi şu tur geçsin. Hemen şurayı bir açalım, deneyelim. Yani sabah şu tarafı açtım komple. Şu taraf göl olmuş. 1, 2, 3, 4 tane tabanca dönmemiş. Sadece olduğu yere atmış böyle. Etrafı sulanmadı. Dedim hadi şimdi çok fazla zaman kaybetmeyeyim. En azından genelini sulayalım. Ondan sonra oraya tekrar iki tabancayı açarız dedim. En azından tarlanın şöyle büyük bir kısmını sulayayım. Geriye ne kalırsa bir şekilde hallolur. Normalde buraya iki sıra atlatmalı yapıyordum arkadaşlar. Ryegrass tarlasını artık sulamayacağım için Ryegrass'taki boru ve tabancaları buraya getirdim. Hiç boruları taşımadan direkt vanaları kapatarak açarak komple bu tarlayı sulayacağım. Bu hafta kuyuya bir uzman getireceğim. Kendi tarlamın kuyusunu yaptırmaya çalışacağım. Bakın kuyunun borusu orada.
En azından tarlamı kendi imkanlarımla, mazotla, benzinle sulamaya çalışacağım. Çünkü böyle 20 günde bir su veriyorlar. Yani olmuyor. Dışarıda paket 30 lira arkadaşlar. Bunun tarlaya gidiyorsun, alıyorsun, geliyorsun, sana 35 liraya mal oluyor. İşçilerin yemesi, içmesi, mazot, balya başı 2 lira, indir bindir, zaman. Yani kendi ürünümüzü üretmemiz lazım. Ama görmüş olduğunuz gibi susuzluktan kendi ürünümüzü üretemiyoruz maalesef. Yani Uşak bölgesi bu sene bayağı bir kuraklık yaşadı. Yağmur yağmıyor bölgemize. Hani Uşak'a yağıyor. Bizim köye 1 kilometre 2 kilometre kadar bizim köye yağmıyor. Halbuki bizim köyde Hacı Hoca da çok. Bak buraya kadar 60 tabanca. Şu 1, 2, 3, 4 tabancayı açınca bayağı bir düşmüş tanzik. Yani işimin görüldüğüne bakacağım artık. Yani çok fazla detaya inmeyeceğim. Bakın ilk başta şuraya kadar atmış. Şimdi şurada kalıyor. Da tarlanın sulandığına bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu tabancayı da açınca zaten şu ikisi, şurada bir sıkıntı var. Şuraya aslında şöyle çaprazlama bir hat daha çeksem iyi olacak gibi duruyor. Zaten burası ağacın altından çok fazla sulanmadığı için, yani yonca büyümediği için şunlar da birbirini biraz biraz şey yapar. Şunu biraz sol tarafa çekebiliriz. Şunu şöyle birkaç adım sol tarafa çekelim. Bir deneyelim bakalım bir. Tamam, bunlar birbirini şey yapar. Az çok karşılar. Durum bu arkadaşlar. Normalde bu tabancalar burayı ben 2 seferde suluyordum. Yani 3-3-6 saatim var zaten. Her tarlanın 3 saat zamanı var yonca için. Şu şekil 1-2 hattı 3 saat kullanıyordum. 3 saatte burayı kullanıyorum. 6 saatte, yani öğlene benim işim bitiyordu. Saat 1-2 gibi. Ama şu an saat 1-2 oldu. Görmüş olduğunuz gibi daha bu taraf hiç sulanmadı. Hani tanzik çok problemli. Şimdi ben burayı normalde dediğim gibi 6 saatte suluyordum. İşim bitiyordu. Şimdi ben burayı 10 saatte anca suluyorum. Bir de işin kötü tarafı devamlı gelip gitmeniz gerekiyor tarlaya. Tabancalar dönüyor mu dönmüyor mu, pislik tıkandı mı tıkanmadı mı? Hep devamlı tarladayız. Üstümüz başımız ıslanıyor vesaire, hep problem yaşıyoruz. Halbuki adam gibi bir tanzik olsa ben burayı 6 saatte sulasam benden sonra adam 6 saat sular. Hem daha az su gider hem herkesin işi daha çabuk biter. Ama tanzik düşük olduğu için kimse adam gibi sulayamıyor tarlasını. Sulayamadığı için de tarla 6 saatte sulanacak tarla 10 saatte sulanıyor. Hem sudan zayiat hem bizim kendi günlük zamanımızdan zayiat. Islanmak, acıkmak, susamak cabası. Görmüş olduğunuz gibi bakın sulanan yer, sulanmayan yer arasında çok büyük fark var.
Şöyle baktım da iyi gibi duruyor şu an. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Bu iki tabanca da buraya sular zaten. Sonra geri kalan burası. Bir saat sonra şu tarafı kapatacağım, bu tarafı açacağım komple.